Saygıdeğer belediye başkanım, belediye başkan yardımcılarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarımız, siyasi partilerimizin, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, Kent Konseyi Başkanımız, sevgili muhtarlarımız, ekranları başında ve salonda bizleri takip eden saygıdeğer Ataşehirli hemşerilerimiz, yerel basınımızın kıymetli temsilcileri, sizleri demokrasiye, hukukun üstünlüğüne, millet iradesine olan saygımla, hürmetle selamlıyorum. Ataşehir'imizin alacağı kararların Ataşehir halkımıza ve Ataşehir'imize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, Kasım ayının meclis toplantısındayız. Kasım ayı ülkemiz için bir yas ayı. Bize de hazal düştü Kasım ayında. 5 Kasım 2006'da Genel Başkanımız ahlaklı, demokrat, namuslu siyasetin en önde akla gelen Bülent Ecevit'i kaybettiğimiz bir ay. Aynı zamanda kurtarıcımız ve Demokratik Laik Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal ettiği ayın 86. Yıl dönümünü bugün yaşıyoruz. 86 yıl önce fikirleri, yaşamı ve eserleriyle ölümsüzlük yolculuğuna yolcu ettiğimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrılışının 86. Yılında değerini her gün biraz daha hissettiren, sıradanlaştırılamayan bir lider, bir önder. Yurt dışında ve yurt içinde tarihin akışını değiştiren yüzyılın lideri olarak bütün dünya tarihinde saygı gören, anılan Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir değişim projesinin aynı zamanda mimarıdır. O bu dünyaya bir insan olarak geldi, bir cihan olarak ölümsüzlüğe yolcu ettik, yolculadık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bağımsızlık, değişim ve çağdaşlaşma projesinin eseri olan laik cumhuriyet, atamızın bizlere en büyük emaneti, en büyük eseridir. Barışın, dostluğun, kardeşliğin, insanlığın çok ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğu günümüz dünyasında Atatürk'ün eserinin değeri de her gün çok daha artıyor, bölgede çok daha önemini taşıyor ve önemi anlaşılıyor. Bir ülkenin onurunu, hasiyetini koruyarak nasıl değiştirileceğini, dönüştürüleceğini, nasıl çağdaş ve örnek cumhuriyet haline gelebileceğini tarihe yazarak, not düşerek göstermiş, aynı zamanda mazlum milletlere örnek olsun diye tarihe tescil ettirmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 8. yılında saygıyla, şükranla, özlemle ve rahmetle anıyorum. Anılarının önünde saygıyla eğiliyorum. Sözlerimi bitirirken, ey Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yerle gök birleşse de, fırtınalar da kopsa, bütün dünya karşımıza da çıksa, ne senden vazgeçeceğiz ne de senin eserlerinden.
Amanetin, en büyük amanetin olan Cumhuriyet, demokratik, laik Cumhuriyet ve tam bağımsız Türkiye bu topraklarda ilelebet yaşayacak. Bu inançta, kararlılıkta sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Meclisimizin aldığı kararların Ataşehir'e ve Ataşehir halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ataşehir Belediye Meclisi'nin 4. seçim dönemi 2. toplantı yılı Kasım ayı toplantısının 1. bileşimini, oturumunu açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Ad okunarak yoklama yapılacaktır.